Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Bugün İmrahor köyündeyiz. Buranın dağlarına doğru bir şöyle bir hafif spor babında bir yürüyüş yapıyoruz. Allah-u Teala'nın arzı her yere farklı bir değişiklikte arkadaşlar. Yani biz yeryüzüne baktıkça aciz kalırız. Çünkü Allah-u Teala'nın yaratılışında eksik bulamayız. Hani diyor ya Mülk suresinde gökyüzüne dönüp bakın, sonra bir daha bakın, yeryüzüne bakın, bir eksiklik göremezsiniz. Yani eksiklik görmemiz mümkün değil. Onun için yeryüzünü gezip bakmamız lazım. Gezip görmemiz lazım. Hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Ağaçlar, çiçekler, böcekler, bütün mahlukat-ı beşeriye bir hedef, bir gaye doğrultusunda yaşamıştır. Hani zaten diyor ya, bizi hiç yarattığımız hiçbir beşeriyeti mahlukat olmasın ki diyor, bizi zikretmesin. Bizi zikrinden, hiçbir zikirden geri durmaz. Yani Allah'ı anmaktan, Allah'a ibadet etmekten, Allah'a kul olmaktan hiçbiri gocunmaz ve çekinmez diyor. Bütün mahlukat-ı beşeriye. Bir gün bir tohum bile Bismillah diyerek ne yapar? Ağaç olur, işte meyve olur, sebze olur. Adını sayamadığımız bir sürü şey olur. Yani ama ne yazık ki insan yani Allah'ın yaratmış olduğu, bir nütfeden yaratmış olduğu insan pek zalimdir. Çünkü niye? Allah'a karşı namkördür. Allah'ın verdiği bu nimetlere, bu sağlığa, bu şüküre hep nedense hep namkör gelmiştir. Yani ibadet etmez. Hani biz diyor insanları ve cinleri bize ibadet etsinler diye yarattık. Ama onlar bize ne yaptılar? Asi geldiler. Bizi tanımadılar, bizi bilmediler, bizi unuttular. Biz de diyor onları huzuru mahşerde unutacağız diyor. Onun için gayemiz Allah'ın bu kainatta yaratılışına, yani şu kainata ne yapmak? Boyun eğmek. Yani insanın gözünün alabilemediği, bakıp göremediği bir sürü şu arazinin, hükmü, sahibi kimdir? Yüce Allah Azze ve Celle'dir yani. Yeryüzünden rızık veren, yeryüzünden bitkiler fışkırtan kimdir? Allah Azze ve Celle'dir yani. Ne yapmamız lazım ona karşı? Ona karşı bu yaratılışına binaen ne yapmamız lazım? Boyun eğmemiz lazım. Yani bu gücün ve kudretin önünde eğilemiyor isek, yani bu gücü ve kudreti kabul edemiyor isek, o bizim acizliğimizdir yani. Allah Azze ve Celle'ye hiçbir zarar veremeyiz. İbadet, kulluk, bilinç yani bizim kendi kurtuluşumuz için olan şeylerdir. Yani Allah'a kul olmak, peygambere ümmet olmak, peygamberin davasında yürümek, peygamberin davasında yürümek nedir? Aslında onurdur yani. Müslüman için, Müslümanlar için en büyük şeref ibadettir. Hani diyor ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Yaşantımızı neye göre belirleyeceğiz? Nasıl belirleyeceğiz? İşte bu bizim kendi cüz'i irademizle belirleyeceğimiz şeyler. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an'da, Kur'an-ı Azimüşşan'da bunları ne yapmış? Bildirmiş. Yani nasıl yaşarsanız, yani nasıl yaşamamız gerektiğini Kur'an'da bildirmiş. Kur'an'a göre hareket edersek kurtuluşa ereriz. Kur'an'a göre hareket etmezsek ne olur? Helak oluruz. Yani kurtuluş eremeyiz. Allah'ın razı olduğu insanlardan olamazsak huzuru mahşerde, hesap gününde hesabımız çetin olur. Hani Peygamberimiz diyor ya, kişi önce namazdan hesaba çekilecek. Kişi diyor namazını kolay verirse gerisi zaten kolay olacak diyor. Biz önce namazlarımıza bakacağız. Yani bizim namazlarımız nasıl, iyi mi, değil mi? Namazımız aramız nasıl? Namazlarımızı düzgün kılıyor muyuz? Namazlarımızda huşu var mı? Buna bakacağız.
İşte belli bir mevkiye kadar çıktık. Takriben bir 200-300 metre tepeye kadar çıktık. Yani şu hani Allah Teala biz diyor emaneti dağlara yükleseydik, yani lev enzelna hazel Kur'ane ala cebelin lera'eytehu haşiyen müteseddiyen min haşiyetillah ve tilkel emsale allehum yetefekkerun. Yani biz diyor bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirseydik siz o dağı onun haşyetinden, yani onun ağırlığından paramparça olmuş görürdünüz. Halbuki insan bu davayı yüklendi. Dedi ki Enestü bi Rabbiküm galibela. Dedik ki ey Rabbimiz, sen bizim Rabbimizsin. Sen ne desen doğrudur dedik. Bir söz verdik. Ama insanoğlu ne yaptı? Sözünü tutamadı. Sözünü tutamadığı gibi verdiği bütün nimetlere nankörlük yaptı. Bugün İslam aleminin düşmüş olduğu bu durum, İslam aleminin düşmüş olduğu bu hengame, bu sıkıntılar bugün emperyalistlerin, siyonistlerin tepemizde cirit atmaları ve bizleri yönetmeleri, ondan sonra bizleri ellerinde oynatmaları kimin yüzünden? Tabii ki bizim yüzümüzden. Çünkü Allah Azze ve Celle birliğinizi bölüp parçalamayın. Çünkü gücünüz kuvvetiniz dağılır diyor. Biz topyekün olamadığımız için bugün emperyalist zihniyet, Siyonist zihniyet Müslümanların üzerinde ne yapıyor? Debeleniyor yani. Biz de bunlardan medet umuyoruz. Bir sıkıntımız olduğunda Amerika'ya, bir sıkıntımız olduğunda Avrupa Birliği'ne. Bunlar kim? Biz sıkıntımız olduğunda Allah'a ve Resulüne götürmüyorsak, biz bir sıkıntımız olduğunda Allah'tan yardım istemiyorsak, kafirlerden yardım istiyorsak suç bizimdir yani. Bu bizim rezilliğimizdir yani. Yani Allah'a sığınmadığımız sürece, Allah'a danışmadığımız sürece, Allah'tan istemediğimiz sürece rezil rüsva oluyoruz yani. Hala Allah'ın göstermiş olduğu kanunlar, Allah'ın göstermiş olduğu nizam, Allah'ın göstermiş olduğu itikat yolunda bir çözüm aramıyoruz. Hala beşeri bir çözümler arıyoruz. Ve onun için rezil oluyoruz yani. Değişik değişik ekonomi modelleri, değişik değişik sistemler ve rezil oluyoruz. Bugünkü toplum olarak çektiğimiz ekonomik buhranlar, ekonomik sıkıntılar neyden kaynaklanıyor? Adaletsizlikten kaynaklanıyor. Allah Azze ve Celle ne diyor?
Adaleti ve iyiliği emreder diyor yani. Peki adaleti ve iyiliği emreder. Ya, adalet olmayınca iyilik oluyor mu? Olmuyor. Bir gün adalet Hazreti Ömer'le öldü. Hani diyor ya, adalet nerede? Hazreti Ömer'le öldü diyorlar yani. Öyle bir adalet ki ilahi adalet Ömer'den sonra Fırat'ta diyor bir kurt kuzuyu kapsa diyor yani. Böyle bir zihniyete kavuşmadığımız sürece ne olacak? Biz rezil olmaya mahkumuz yani. Çünkü Allah'a yanaşmıyoruz. Allah için bir şeyler yapmıyoruz. Allah'ı razı edecek hareketler yapmıyoruz. Yapmadığımız için de bugün bu durumlardayız. Çözüm Allah'ın kitabı, peygamberin sünneti. Bugün ki bu ekonomik sıkıntıların, ülkelerin veya ülkemizin veya bütün genelin ekonomik çözüm modeli nedir? Kur'an'a göre bir ekonomik sisteme harekete geçmesidir. Yani İslam ekonomi modelidir aslında. Yani insanlar diyor ki ya hangi çağda yaşar? Hangi çağda yaşamamıza gerek yok. Bunlar denenmiş, uygulanmış. Mesela Hazreti Yusuf'un ekonomik model sistemiyle Mısır'ın refaha erdiğini kitaplarda okuyoruz yani. Bunu inkar etmeye gerek yok. Bugün İslam ekonomi modelinde eşit dağılım, adalet ve zekat müessesesi vardır yani. Bugün zaten biz zekat müessesesini kaybettiğimiz için bugün bu durumdayız yani. İnsanlar zekat vermiyor. İnsanlar birbirine yardım etmiyor. İnsanlar birbirinden uzak kalmış. İnsanlar birbirlerinin kuyusunu kazar, birbirinin arkasından iş çevirir duruma gelmiş. Yani böyle bir sistem olduğu sürece biz bu ekonomik sorunun üstesinden gelemeyiz. Yani açık ve net ve kesindir de bu. Onun için birinci kural İslam ekonomi modeli, adaletli bir sistem. Ondan sonra tarım üzerinde eğilmek birinci vazife. Tarım olmazsa olmaz ve bütün toprakların istisnasız bir şekilde ekilmesi ve biçilmesidir. Önümüzdeki sürecin gıda kıtlığı olduğunu, gıda kıtlığı olmaz da hani insanlara korku politikasıyla işte yiyecek ekmek bulamayacaksınız, yok bilmem ne yapacaksınız gibi söylemlerle insanları farklı yönlere Çekmeye çalışacaklar. Yani onun için bütün toprakların, yani arazilerin, meraların dahil ekilebilecek bütün toprakların istisnasız ekilmesi. İkinci hamle mazotun düşürülmesi. Mazotun çiftçiye düşürülmese bile çiftçiye belli bir şekilde indirimli verilmesi yani. Çiftçinin o tarlaları ekmesi, yani çiftçinin orada sıkıntı yaşamaması. Ki mazot pahalı olursa bu durum fiyatlara kadar gidiyor mesela. Bir gün 1 liralık domatesi 10 lira yiyorsak bu mazotun pahalılığındandır. Ve ekonomikte yapılan bazı hamlelerdir. Dolarla, faizle, dış dünyadan borç para almakla, işte farklı farklı modeller, kur korumalı gibi modellerle bu iş çözülmez. Yani faizle bu iş çözülmez yani. Onun için tarım politikası, üretim politikasını hayata geçirmemiz lazım. Üretilebilecek ne varsa ülkemizde kendimiz üretip bu modeli ne yapmamız lazım? Hayata geçirmemiz lazım. Kabiliyetli gençlere, ondan sonra üretme kabiliyeti olan fabrikalarımıza, iş yerlerimize ciddi anlamda destekler verip tamamen yerli ve milli ekonomi modelini hayata geçirmemiz lazım. Bunu geçirdiğimiz anda ülkemizin ihracatı, dış dünyaya olan bağımlılığı bitecek ve hatta dış dünyaya kendin ne yapacaksın? Malzeme göndermeye başladığında ülken hem dolar, euro girmiş olacak. Hatta yarın bir gün kendi ekonomik gücünü ele aldığında kendi paranla mecburiyet noktasında ne yapacaksın? Şey yapacaksın. Yani kendi paranla ticaret yapıp TL'nin değerini yükseltmiş olacaksın. İkinci bir çözüm bu. Üretim. Bak tarım, üretim. Üçüncü model İslam ülkelerinin ve kesin bu katı ve kesin olmazsa olmaz bu. Ki Allah'ın emri de budur zaten. İslam ülkelerinin birleşip tek vücut, tek noktada birleşip tıpkı Avrupa Birliği gibi, tıpkı Amerika Birleşik Devletleri gibi, tıpkı Şangay Beşlisi gibi, tıpkı işte bilmem ne birliği gibi İslam'ın bir birliği oluşup bu birliğin ortak bir bankası olması lazım. IMF gibi. Nasıl ki dünyadaki küçük devletlere borç verip sömürdüğü, alçakların sömürdüğü gibi değil. Onlar sömürüyor. Biz öyle yapmayacağız. Biz bu İslam ülkesinde bulunan 50 tane devlet, 60 kaç tane devlet varsa En güçlüsü en alttaki zayıfı koruyarak en zayıfı en güçlüye çekecek şekilde o oradaki parayı, yani İslam Bankası'ndaki toplanan parayı değerlendirilecekler. Ve o ülkede üretim ne eksik mesela o ülkede? Atıyorum silah üretecek, uçak üretecek, işte tarıma ağırlık verecek, araba üretecek, biri şunu yapacak, biri bunu yapacak. Artık kendi ekonomi modelimizle tamamen dünyaya kendi pazarımızı oluşturmaya çalışacağız. Bu nedir? Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın biz Peygamberin hayatını okumadığımız için, biz Kur'an'ı okumadığımız için bugün bu noktada rezil ve rüsva bir şekildeyiz. Yani Peygamberin ilk hayatını okun. İnsanlara peygamberin hayatını yanlış anlatıyor. Sakal uzatırdı. Yok cübbe giyerdi. Yok bilmem ne yapardı. Yok işte suyu oturarak içerdi. Bunlar bizim için önemli meseleler değil arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Kimse sünnete karşı değil. Asıl sünnet bu değildir yani. Asıl sünnet peygamberin hayatındaki modeli uygulayıp zamanımıza sirayet etmektir yani. Bakın Mekke'de Medine'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı şey kendi pazarını oluşturmak. Bakın yani. Asıl bu peygamberin bize bıraktığı gerçek bir varistir yani. Biz neyle uğraşıyoruz? Şalvarla, şunuyla, bunuyla uğraşıyoruz. O bunu yaparsan bu kafirdir, bu bilmem nedir. Bu tür şeylerle uğraşıyoruz yani. İnsanlar uzaya çıkmaya çalışıyor. İnsanlar her türlü teknolojiyle bugün dünyanın bir ucuyla teknolojik şeylerle görüntülü konuşabiliyor insanlar. Ama biz nelerle uğraşıyoruz yani? Biz nelerle uğraşıyoruz? Boş şeylerle uğraşıyoruz. Yani gerçekten emin olun boş şeylerle uğraşıyoruz. Bunlarla bizim zamanımızı kaybetmememiz lazım. Bizlerin tekrar İslam ekonomi modeline geçmemiz lazım. Dediğimiz gibi kendi pazarımızı oluşturup İslam ülkelerinin tamamen kendi bütün dünyaya üretebileceği, satabileceği malzemeleri üretmemiz lazım ki bu bankanın görevi bu olacak zaten. Bu bankanın geliri nereden gelecek? Bakın şunu sorabilirler. Böyle bir bankayı kurup parayı nereden bulacağız? Para bulması çok zor. İslam topraklarında petrol bizde. Bütün yeraltı kaynakları bizde. Tarım arazilerinin çoğunluğu bizde. Ondan sonra bugün Müslümanların Kabe'sinin geliri bizde. Bunların hepsi ortak bir paydada toplanacak ve üst seviyedeki insanlardan, yani zenginlerden vergi alınıp, usulüne göre vergi alınıp alt tabakadan vergiyi kısmak, yani alt geçim, zor geçim insanlardan vergi almamakla üstün alta yardımıyla orta dengeyi bulup Oranın ilerlemesini sağlamak yani. Bu şekilde yaptığımız sürece inşallah her şey düzene binecektir. Bugün de böyle bir ufak bir söyleşi yapalım dedik. Hem dağa tırmandık, şimdi tekrar inmeye başlıyoruz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Zor zamanlardan geçiyoruz. Sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Allah bizleri doğru yolundan ayırmasın. Böyle bir söyleşi yapak dedik. Birincisi ismim Muhammed Sevinç Hoca değil. Bildiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bazı kardeşler bu dinin temsilcileri sadece hocalar değil. Herkes bu dinin muhabbetidir. Herkes bu dinin vecibelerine göre hareket edip kendi çapında bir şeyler yapabilir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. İnşallah bir dahaki sohbetimize görüşmek üzere. Ara ara bu sohbetlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Geçen hafta da Peygamberimizin hayatına ufak bir giriş yaptık. Bugün de bugünkü sıkıntılı dönemde insanlar kurtuluş yollarını anlatmaya çalıştık. Yani kurtuluş yollarını biz uygulayabilirsek emin olun kurtuluruz. Yani emin olun çözüm bunda. Yani bizim topraklarımızda her şey var arkadaşlar. İslam topraklarında her şey mevcut. Bugün 1000 kilometre öteden ABD gelip, ABD keferesi gelip, Siyonistler gelip senin topraklarındaki ganimeti yiyorsa bu suç bizimdir yani, onların değil. Biz onlara meydan okuyoruz ve onlara kuklalık yapan, tamam mı? Onlara köpeklik yapanların üzerimize açtığı şeylerdir yani. Durum bu. İnşallah bu durumdan tez zamanda kurtuluruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.